Herkese merhaba. Bugün Cypher Fracture anlatmaya çalışacağız. Artık Cypher'ın son videosu. En azından Valorant'a yeni harita gelene kadar. Fracture'la beraber Cypher'ın bütün haritaları tamamlanmış oluyor kanalda. Öğretici bir şekilde bu videoda diğer Cypher videoları gibi sizin işinize yarar umarım. Cypher'la bu haritada özellikle şu site'da savunma oynamanız daha iyi olur demeyeceğim. Onun dışında ama benim kendi tercihimi söyleyeyim. B herhangi bir Sentinel karakter için yani müthiş bir site Fracture'da savunma adına konuşuyorum. Burada Cypher'la yapabileceğiniz bir sürü farklı pozisyon alımı olsun. Hani cage kullanımı, trap kullanımı, kamera kullanımı var. Ben B kısmını tercih ediyorum savunmada dediğim gibi. Ama A'da da bir şeyler göstereceğim tabii ki. Burada ilk önce göstereceklerim birkaç tane one way kullanımı. İlk one way'e gelelim. İlk one way'de biliyorsunuz ki burada perde oluyor.
Watching this spot.
Bu perde işte daha kalkmadan siz şuraya gelip şurada gördüğünüz şu beyaz çizgide, çizgi değil de işte işarete gelip şuradaki şu yeşilliğin bittiği kısma tam olarak oraya odaklanırsanız trap'imizin köşesini getirdiğimizde bu şekilde ve trap'e attığım şey, cage'e attığımızda cage burada kalıyor.
Here.
Bu da bize buradan hani şu şekilde oynanabilir bu. Orba basıldığı zaman hani bunun açıp bu şekilde vurulması gibi.
Cage triggered.
Aynı cage'i bir de atacağım, bir de öbür taraftan göstereceğim. Hani belki öbür taraftan görünüyor diyen arkadaşlar olabilir. Yine aynı şekilde oraya getirdim gördüğünüz gibi. Attığımda orada duruyor cage. Şimdi açacağım orbun üstündeyken ve orada bakalım görüntü nasıl olacak.
Cage triggered.
Görüyorsunuz ki orayı göremiyorum. Buradaki oyuncular da göremiyor. Bu birinci one way kullanımı. Şimdi bu buradaki bir pozisyon alımı için.
Here.
Buradaki pozisyon alımı için setup'ınızı ona göre kurmanız gerekiyor. Bunun ilerleyen kısmında anlatacağım. Diğer bir cage kullanımı da şu şekilde. Buraya gelip tam bunun karşısına, yani şu daha doğrusu çizgisine, bitiş çizgisine gelip koyduğunuzda kendinizi burada duruyor gördüğünüz gibi. Bu da şurası için oynanabilir. Eğer buradaki tower kısmında oynuyorsanız bunu açıp buradaki ayakları gördüğünüzde buraya dediğim gibi trap bırakmanız gerek veya bir şey, buradaki haberi almanız lazım kendinizi saklayıp.
Cage triggered. Here.
Oyuncuları bu şekilde burada vurabilirsiniz. Burada daha farklı bir kullanım da var. O ne kadar doğru bilmiyorum ama bunun bir de bu şekilde var. Yine bu çizgisi hizalıyoruz. Şurada gördüğünüz şu sarı işaretin şu köşesini alıp bunu attığımızda bir de buraya düşüyor. Fakat buradaki için
Cage triggered.
biraz daha yakın olmaları gerek oyunculara.
Here.
Yani şuralara falan gelmeleri lazım.
Here.
Çünkü şuradan görünüyorsunuz bunda, bu kullanımda.
Here.
Onun dışında yine bu çizgiyi kullanaraktan atılan bir one way var. Yani şu çizgiye kendinizi hizaladığınızda bu şekilde. Burada gördüğünüz sarı kısmın uç kısmını attığınızda bu sefer. Önceden atmışım kalmış orada.
Dedim yine tower oynadığınızda buralarda artık trap vesaire bir bilgilendirme aracınızın olması gerekiyor.
Here.
Burada oynadığınız hani o diğer cage'i kullanıyorsunuz vesaire, başka bir şey yapıyorsunuz. Kameranız var. Sol taraftan info aldığınızda bunu açıp burada da bu şekilde bir one way yaratabiliyorsunuz.
Cage triggered.
Bu birazcık zor, zor bir one way. Sadece göstermek için gösteriyorum. Hani kullanmak zorunda değilsin yani. Round başladığı zaman buradaki bu kısma gelip yaslanıp şurada göreceğiniz bir kısım var.
Here.
Hemen kaldırayım burayı.
Okay, let's get set up.
Şurada gördüğünüz kısma Q yeteneğimizin hemen solundaki şeyi getiriyorum. Bakın tam şuraya. Daha doğrusu sağındakini getiriyorum. Özür dilerim. Bu şekilde attığınızda üstünde kalıyor. Bu burası için bir görüş avantajı sağlamıyor. Fakat siz buraya geldiğinizde diğer takım arkadaşınız arcade oynayacağı zaman, yani buradan baskı uygulayacağı zaman bunu size hemen atıp açtığınızda saniyeler içinde gördüğünüz gibi ona hızlı bir one way oluşuyor.
Cage triggered.
Ya da burada bir çılgınlık yapıp kendiniz hani onu atıp, şu anda o şey olmadığı için yapamayacağım belki, bilmiyorum, deneyeceğim. Oldu. Bunu hemen attınız, aşağı atlayıp buradan oynarsanız, sonrasında şuraya cage'inizi bırakıp kaçmayı denerseniz belki siz de oyunlar yapabilirsiniz.
Cage triggered. Cage triggered.
Hani bu denenebilir. Bu one way'lerle artık şeyleri nasıl, trapleri veya kamerayı nasıl entegre edebiliriz onu göstereceğim. İlk önce buradaki kullanım için yine aynı şekilde atalım. Hani örnek olsun. Buraya geldik. Yine buraya trap'imizin köşesine getirdik. Attık ve durdu. Burada bunu en son yapmanız gerek zaten.
Here.
Hani bütün setup'ı kurdunuz. En son buraya kurdunuz ve buraya çıktınız. Bunun için arka tarafta bilginiz olmayacağı için buraya bir adet kamera bırakıp sonrasında şuraya bir adet trap bırakırsanız random başlangıcında, ondan sonra gelip one way atarsanız sizin için daha işlevli olur. Onlar yapıldığı zaman hani bu kameradayız. Orb sesi geldi. Açtık.
Cage triggered.
Sıktık. Çıktık. Belki buraya böyle bir hani rastgele bir trap bırakıp buraya çıkıp oynayabilirsiniz. Tower en güvenli bölgedir bir Sentinel oyuncusu için B site'da. Killjoy'ları falan denk gelmişsinizdir veya başka oyunculara, Viper'lar olabilir, Chamber'lar olabilir. Çok fazla Tower'da oynarlar. Bu gösterdim örnek bir setup sadece. Yani rastgele bir kamera atımı sadece sırf arcade'in infosunu alabilmek için. Hani çünkü burası da oynanmayabilir. Siz böyle beklediniz beklediniz. Burası oynanırsa bu sefer buraya doğru pozisyon almanız gerekir. Onun dışında diğer one way olarak şu diğer gösterdiğimi yapacağım. Bu attığımız vardı. Burada da doğal olarak şöyle bir trap atmanız lazım. Buraya böyle bir trap atarsanız ona yakalandıkları zaman burada oynuyorsunuz çünkü o zaman da kameranızı yine aynı şekilde buraya bırakıp arcade kısmını güvenli bir hale getirebilirsiniz. Veya her türlü burası vurulduktan sonra kaçmaya çalışacağınız için kameranızı buralara bir yere retake kamerası olarak da bırakabilirsiniz. Rastgele attım şu anda tamamen.
Diyelim ki oradaki trap'e yakalandıkları zaman direkt şurada sıkıp aynı şekilde tekrar pozisyon değiştirmeniz gerek.
Cage triggered.
Ha, burada kovalanabilirsiniz. Bu şekilde pozisyon olarak hani 1-2 deyip adam indirmeniz gerekebilir. Bayağı avantajlı o yüzden Tower. Oynamanızı öneririm yani savunmada. Onun dışında gösterdiğim diğer one way, gösterdiğimiz diğer one way de bunlardan biriydi. Şuydu. Yine bu çizgiye giriyorduk. Şurada gördüğünüz şu şeyin sarının uç kısmına attığımızda Tower için bize bir one way oluyordu. Bunu atıp sonrasında şu şekilde bir trap attığınızda, sonrasında buralarda oynadığınızda trap'e yakalandığı hani çıkıp burayı deneyebilirsiniz.
Cage triggered. Triggered.
Ekstra kamera spotu göstermem gerekirse de dediğim gibi az önce şuraya atamadım fakat buraya atılması lazım normalde. Attım. Tam olarak böyle bir retake kamerası bırakabilirsiniz. Yani hem diyelim ki karşı tarafta Breach ultisi var, Killjoy ultisi var biliyorsunuz. Burada çok etkili oluyorlar. Dışarı çıkmanız gerektiğinde kameranız böyle üstlerinde olduğu zaman hani kimse gelip de şuradan şu yoldan yürürken yani <laughs> bu şekilde giden birisi görmedim yani hiç.
Here.
Sadece kameranın sesi belki onları uyarabilir. Onun dışında zaten kamerayı sürekli açık tutarsanız kameranın sesi gitmeyecektir. Dediğim gibi şuraya kullanılan bir kamera var. Hem dip arcade'i görüyor hem de buranın girişi sağa bakarak çıkıyorlar fakat.
Here.
Buranın girişi burayı kırar büyük ihtimalle ya da arcade. Ama info almanıza yarıyor zaten kameranız. Büyük özellikle retake'e bırakmanın süreci şurası gibi.
Here.
Onun dışında hemen hızlı info almak için bu şekilde kamerayı hızlı atıp erken info alıp kamerayı kırdırıp hani B var falan diye bu şekilde şey yapabilirsiniz.
Here.
Ekstra trap kullanımına gelecek olursak da şurada güzel bir trap var. Yerden atılan. Gördüğünüz gibi burada split'teki şekilde yerle bir hizalama var trap'e. Tam olarak yere geliyor.
Here.
Bu güzel bir trap. Eğer fark edilirse üstünden atlanır. Yani bu retake'lere bırakılmaz tabii ki. Siz B'yi boşalttınız. Yavaş shift'le gelip birisi bunun üstüne atlayabilir. Tehlikeli o durumlarda. Onun dışında oyuncular genelde burayı hızlı oynamaya çalıştığı için buraya az önce gösterdiğim gibi şu merdivenlerin köşesine atılabilecek trapler var. Bomba kurum alanına hani çünkü buraya kurmayı çok severler. Sırf info için bunlar hani ya da siz yine tower oynuyorsanız şöyle dip oynarsınız. Burada bu trap şey olduğu zaman, aktifleştiği zaman çıkabilirsiniz. Onun dışında böyle bir trap bırakabilirsiniz. Buradan sağ tarafa geçmek, kantin tarafına geçmek isteyen rakip oyuncular için. Bu arada bu gösterdiğim alan da çok iyi bir pozisyon alımdır. Hani burayı kimse beklemez. Fakat genelde burası Cypher değil de Chamber'la tercih ediliyor. Çünkü Chamber'ın burada kaçma yetenekleri oluyor biliyorsunuz, E yetenekleri.
Here.
Onun dışında burada da oynayabilirsiniz tabii ki ama burada bir vurduğunuz zaman ölme ihtimali çok yüksek.
B tarafında göstermek istediğim bu kadar yani. B tarafına gelecek olursak da B tarafta da one way kullanımları yine sabit. Bunları çok fazla görmüşsünüzdür. Amaç buranın üstünde durdurmak istediği için buranın herhangi bir line-up'ı yok.
Here.
Yani gelip elinizle rastgele şekilde attım, bakın durdu.
Here.
Hani rastgele buranın üstünde durması lazım. Hatta birazcık daha ileri atalım. Gördüğünüz gibi. Bunun artık siz kendi one way'inizin pozisyonunu ayarlamanız lazım. Bu taraftansa böyle oynamanız lazım.
Cage triggered.
Sağ tarafa attıysanız böyle oynamanız lazım.
Cage triggered.
Buradaki pozisyon alımını kendiniz değerlendirmeniz lazım. Onun dışında şöyle bir one way kullanım var. Buraya gelip şuradaki açıklığın en üstüne attığınızda şöyle bir Q duruyor. Diyorsunuz ki bu one way'e nereden iş yapacağız? Bunun olayı da burada. Buradan da pozisyon alabilirsiniz. Tek pozisyonlarında hani A hızlı oynanacaktır. Öyle düşünüyorsunuz. Tek oynuyorsunuzdur. Take'e bırakayım. Burayı bıraktığın zaman buradan kimse size peekleyemez.
Cage triggered. Here.
Bir de hatta onu öbür taraftan da göstereyim nasıl gözüktüğünü.
Cage triggered.
Gördüğünüz gibi hiçbir insan öbür tarafı göremiyor yani. Burada trapleri nasıl kullanabiliriz? Traplerden bir tanesi sabit. Giriş, yani oynamayacağınız tarafa bir tane trap garanti bırakmanız lazım. Öbür taraftaki gibi. Buraya bu şekilde bir trap bırakırsanız Jett'in Q'su dışında hiçbir skill buradan geçemez. Veya Omen C'si. Hani tam kafa hizasında bıraktığınız için insanlar bunun üstüne zıplayamıyor, takılıyorlar. Bu tarafa gelecek olursak bu tarafta şu şekilde bir kullanım var. Az önceki one way'leri birlikte entegre etmek için.
Here.
Trap'in bir köşesi, biliyorsunuz şuralar ses çıkardığı için bir köşesini saklamak her zaman önemlidir.
Here.
O yüzden buradan geçebileceği için buna yakalanabiliyorlar bazen.
Here.
Onun dışında şöyle bir kullanım var. Şuradaki zeminden veya üstünden. Üstü daha iyi olabilir. Attığınızda yine buradaki kısmı saklıyorsunuz aslında.
Here.
Bunu da yakalanma ihtimalleri yüksek.
Here.
Jett dash attığı zaman veya vesaire. Yine bu tarafa geçmek isteyen insanlar oluyor. Onlar için de bu şekilde trap atabilirsiniz. Kamera kullanımını gösterecek olursak birinci kamera şuraya. Çok fazla atılan bir kameradır. Belki görmüşsünüzdür. Hani şuradaki şu demir kısmının klima herhalde. Klimanın üstüne atıp bu şekilde tepelerinden geçenleri izlemek. Hani orada burada diye info vererek. Aynı zamanda bu gördüğünüz gibi main'i de görür. Fena bir kamera değildir. Aşırı fazla kullanılır Cypher'lar tarafından. Diğer kullanılan kamera şuraya gelip attığınız bir kamera hem main'den giren oyuncuları görür. Hem de buradaki kapıyı fake şeklinde açabilirsiniz. Buradakileri görür. Fena bir kamera değildir. Çünkü burada oynamayı seven oyuncular olur. Ama buranın görüşünü kaybedersiniz o sırada da. Yani size kalmış artık buranın kullanımı. Bir de şu tarafa atılan bir kamera var. Kamera gelip Bu dibe sakladığınızda gördüğünüz gibi şuranın girişi görmüyor bu kamerayı.
Here.
Buradaki oyuncular görebiliyor. O da gördüğünüz gibi bayağı köşe dipte kalıyor. Hani oyuncular genelde buraya odaklı olduğu için zor oluyor yani şu dip içeriye sokulan kamera. Ama dediğim gibi yine buranın görüşünü kaybediyor bu kamera.
Here.
Belki girişin tepesine atılabilir, yani main girişin tepesine atılabilir şuraya çıkarak.
Here.
Bu şekilde üstlerinde kalacak durumda. Buradaki oyuncuları yine seçerek ayıklayabilirsiniz.
Here. Here.
Fakat yine ters tarafta, yani dış tarafında oyuncular bu kamerayı görecektir. Kamera dediğim gibi genelde info almak amaçlı olduğu için hani kırılmasından o kadar da korkmayın. Tabii ki retake kamerası değilse. Fracture Cypher videosu bu kadardı. Yani genelde Cypher'ın saldırı kısmında hani burada atılacak trapler falan vesaire, onlar artık kendinizin ayarlaması gereken şeyler. Diğer videolarda da görmüşsünüzdür attığım kanala. Onun dışında Cypher'ın anlatacak pek de bir şeyi kalmadı Fracture haritasında. Fracture haritası büyük bir harita. Sentinel oynamak burada zordur. Özellikle o yüzden. Cypher bu şekilde tamamlanmış oldu yeni bir harita çıkana kadar ya da herhangi bir harita yenilenene kadar kanalda. Diğer Sentinel ve diğer şampiyonları, ajanları çekmeyi planlıyorum videosunu. Umarım bu video işinize yaramıştır. Daha iyi bir oyuncu olmanızı sağlayacaktır. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.